Arkadaşlar herkese tekrardan merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Amerika'da nasıl iş yeri açılır bundan bahsedeceğiz. Prosedürlere ve çok ince ayrıntılara girmeden başımızdan gelenleri anlatacağım size. Alışveriş merkezinde iki tane stand açacağız. Standı açacağımız yer Austin, Texas. Yani Texas eyaletinin Austin şehrinde bir alışveriş merkezinde olacak. Standlarımız çorap üzerine. Biliyorsunuz ki yeni yıl yaklaştı ve yeni yıl yaklaştığında Amerika'da çok önemli bir tatil, bayram yani Noel kutlamaları çok yaygın. Herkesin kutladığı, herkesin birbirine hediyeler aldığı bir dönem. Ve biz de bu zamanda çorap standı açacağız. İki tane yan yana. Birisi spor ürünleri üzerine, Amerikan futbolu, basketbol, çeşitli eyaletlerin çeşitli takımlarının çorapları. İkinci standımız arkadaşlar, o da çorap üzerine ama daha komik yazılar, resimler, değişik çoraplarımız olacak. Hadi bakalım hep beraber görelim. How you doing today, man? Evet arkadaşlar, demirlerimizi aldık. Arabamızı yükledik. 8 tane var burada. Şimdilik alacaklarımız bu kadar. Sırada yapacağımız başka işlemler de var. Birazdan kutularımızı yükleyeceğiz. Hadi hep beraber yükleyelim.
Evet arkadaşlar, bir sonraki adresimize geldik. Şimdi kutularımızı arabamıza yükleyeceğiz. Ufak ufak başlayalım. Yorucu olacak. Evet arkadaşlar, şimdi çoraplarımızı ufak ufak yükleyeceğiz. 20 kadar koli yükleyeceğiz şimdi arabaya. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, kutuları ufak ufak yüklemeye geçtim. Demirlerimizi koymuştuk. Çoraplarımızın da bir kısmını buraya koyacağız. Hadi hep beraber koyalım. Yüklememiz tamamlandı. Yaklaşık 7-8 kolim daha var. O başka bir yerde. Onları da alacağız. Onun dışında ufak tefek malzemelerimiz olacak. Onları da yükleyeceğiz arabamıza bugün. Yarın sabah yola koyacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bütün yüklememizi tamamladık. Yola çıkmaya hazırız. Bakalım yarın neler yapacağız. Hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bugün Dallas'tayız. Arkamda görmüş olduğunuz Dallas Downtown. Austin'e gideceğiz bugün. Yaklaşık 3,5 saat sürüyor buradan. 350 kilometre falan. Akşam 9'da alışveriş merkezi kapanıyor. Akşam 9 olmadan oraya yetişeceğiz. Kurulumumuzu yapacağız. Yaklaşık 5-6 saat içerisinde bitireceğimi düşünüyorum. Sizlere etrafı da göstereceğim şimdi. Hadi hep beraber başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi karnımız acıktı. Bir tane Türk restoran var. Lezzet Kafe diye. Sipariş vereceğiz. Hemen geçerken de alacağız onu. Ablacığım ya. Hayrola kardeşim, sen misin? Ben bir sipariş vereceğim de. 2 tane lahmacun ama güzel bol acılı olsun ha. Hatta sen bir şey söyleyeyim mi? Sen 3 lahmacun yap oğlum. 3 tane lahmacun. Bu kadar. Görüşmek üzere. 10 dakikaya oradayım. Bye bye. Usta kolay gelsin. Nasılsın abi, iyisin? 3 tane lahmacunum vardı abi. Bakalım orada. Şalgamınız var mıydı? Şalgam. Yok mu?
Her şey yolunda.
Aynen öyle. Tamam kardeşim. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Güle güle. Lahmacunlarımızı aldık. Şöyle göstereyim. Şöyle bakalım. Lahmacunumuzu. Gerçekten güzel görünüyor. Evet. Ben onu şimdi gömeceğim. Ayaküstü bir tanesini hemen yiyeceğim. Çünkü geç kaldım. Kalanını da yolda yiyeceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, alışveriş merkezimize geldik. Dışarısı böyle. Karşıda ufak bir manzaramız var. So say hi to everybody first.
Yo, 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 how's everybody doing? How's everybody doing?
Everybody, we got Christopher right here.
Yes, sir. AKA Kilo Fly, you already know. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, standımızın biri ufak ufak şekillendi. Evet arkadaşlar, biraz ürünlerimizden bahsedelim size. Şunlar. Evet, değişik çoraplarımız var. Spor çoraplarımız da böyle. Diğer modellerimiz mevcut. Dallas Cowboys. Bunlar spor çoraplarımız. Heyecanla bekliyoruz. Bakalım ne alemdeyiz görelim. Hook, yani o küçük demirlerden yeterince fazla almamışız yanıma. O yüzden çorapların araları çok açık duruyor. Biraz daha bu demirlerden alıp aralarını dolduracağız. Şimdilik bu gece açılışımızda bu şekilde yaptık. Two of us now. Good old Chris and me. Well, it's finished anyways.
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed. The fact that you and I
Evet arkadaşlar, ufak ufak bitirdik sayılır. En azından bu gecelik bitirmek zorunda kaldık. Çünkü daha fazla demirimiz yok. Size şöyle bir son bir tur atacağım. Şurada çoraplarımız var. Amerikan futbolu bu taraf. Ön tarafta biraz basket var, biraz karışık. Biz sabah o demirlerden alıp buraları biraz daha basacak. Şimdi şöyle size son olarak her şeyi bir göstereyim. Şurada da college futbolumuz var. Üniversite takımları falan. Evet, burada da değişik çoraplarımız mevcut. Buralar dolduğu zaman gerçekten çok harika görünecek uzaktan falan. 6 saat sürdü. Tahminimden biraz daha uzun sürdü. Bu çorapların bazıları Türkiye'de üretiliyor. Onları da göstereyim. Made in Turkey. Evet arkadaşlar. Yorulduk. Eğer merak ettiğiniz, soracağınız sorularınız varsa yorum olarak yazın. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışacağım. Şimdi ufak ufak toparlanacağız. Perdelerimizi kapatacağız. Ufaktan gecemizi bitireceğiz. Hadi son olarak şu perdelerimizi de bir kapatalım. Onun dışında her şeyimiz tamam.